Peki hocam İslam'da romantizm dediğimiz şey var mıdır? Mesela ben biliyorum Hazreti Ayşe, Peygamberimiz Hazreti Ayşe'nin saçlarını tararmış falan. Ee,
Radıyallahu teala anha. E şimdi hadi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
İslam bunu teşvik eder mi? Romantizm diye diyelim de siz bunu ne deyin işte e, ne bileyim özel bir gün, özel bir yemek, insanların kendini hissetmesi.
İnnallâhu yuhibbu husnet tebauli. Yani Allah Teala e, kadının kocasına güzel görünmesini e, sever. Erkeğin karısına güzel görünmesini sever. İbn Abbas radıyallahu teala anhu'a büyük sahabi e, mesela e, koku sürerdi, ederdi, derdi ki ben hanımım bana koku sürünsün istiyorum. Kadınların dışarı çıkarken sürmeleri hiç caiz değil. Başka erkeklerin kokusunu alması hiç caiz değil.
Hmm.
Ama kocasına
Erkeğin sürmesi dışarı çıkarken.
erkekte bir şehvani meta değildir erkek.
Ama hocam onu da çekici kılıyor.
Diğer kadınlara karşı mı?
Evet.
E sen zaten onu niye soruyorsun ki? Erkeğin de öbür kadınlarla o oturması, bir yerde çalışmasını sor o zaman. Yani <laughs> o zaman onu sor.
İş oraya kadar gider.
Oradan girersek hepsi. Yani erkeğinki de
Ama yok, erkek şimdi dışarı çıkarken sürebiliyor. Ne bileyim metrobüse biniyor.
ama erkek çıkarken derken erkeğin beş vakit mescide gitmesi, cumaya katılması mesela erkeğin sosyal, içtimai birçok vazife vermiş İslamiyet. Kadına zaten her dakika çık dışarıda pazarları teftiş et diye bir görev vermemiş ki İslamiyet.
Yok, ben basit gündelik hayattan söylüyorum. Metrobüse bindi adam, biraz güzel kokular da sürdü. Şimdi çekici kılıyor adamı.
E bu, bu yani toplumda mesela İslamiyet neyi söylüyor? Cuma'ya giderken sür, namaza giderken, misafir kabul ederken.
Sür.
Hmm. Bu sünnetin de nesi var? E yerleri var. E şimdi sen dediğin gibi metrobüste sürersen de önüne gelen kadın madın böyle yapsın diye bu uygun mudur yani? Şimdi İslam'ın bir ruhu var. Peki. Bu ruhu elde ettiğin zaman her konuyu ona bir kıyas yapabiliyorsun.
Anladım.
Dolayısıyla senin niyetin nedir? Eğer diyor bir kokuyu bir insan, hadis-i şerif ki koku meselesi çok geçer. Allah rızası için sürüyorsa, kadının kocası için sürmesi Allah rızasıdır. Erkeğin hanımı için sürmesi Allah rızasıdır.
Peygamberimiz de çok sürermiş değil mi?
Çok sürerdi. Ve, e, ama kendi zaten e, kokuya muhtaç değildi. Fakat kokuyu çok severdi. E, Hubbi beyle min dünyaküm selas. Dünyanızdan üç şey bana sevdirildi. Birisi kokudur. Attayıp. Şimdi e, dünyanızdan, sizin dünyanız ama bana üç şey sevdirildi. Bu koku meselesine çok önem vermiş. Çünkü Müslümanın çok iyi kokması lazım. Cahiliye toplumu o zaman suyun kıtlığı, suyun azlığı, ortamın sıcaklığı, terin fazlalığı nedeniyle kerih kokular.
Tabii.
Mesela yani ne kadar üzerine durardı o. Soğan yiyen, menekellesi mene basalen, soğan sarımsak yiyen, felyatezil anna ve liyatezil mesacidena, bizden uzak dursun, mescitlerimizden uzak dursun. Çünkü neden? Toplumsal yerler, yani camiye bile gelmesin. E, camiye gelmesin derken şu demektir esasen. İyi ben cemaattan sıyırayım diye e, soğan yiyeyim. O demiyor ki sana, demek istiyor ki soğanın kokusu gidecek derecede. İlla e, yiyecekseniz öldürün, şey pişirerek öldürün diyor. Yani piş, pişmiş yersen koku bırakmaz.
Evet.
Ama e, cuma için koku sürse, Cuma için. Bayram namazına çıkıyor veya vakit namazına çıkıyor. Bir Müslümanlarla karşılaşacak. Bu niyetle sürerse Allah-u Teala kıyamet günü diyor onun bak kabirden kalkmış mahşere. Sen dersin ki leş gibi kalkacak, mezardan yeni çıkmış. Zaten mezarda adamın kendisi yoktu ki. Kemiklerini Mevla birleştirdi. Kemik de kalmamış. Ee, e, kuyruk sokumundan cem etti. Terkibini yeni bir beden.
Hocam bence metrobüste de sürsün. Niye biliyor musunuz? Metrobüste, toplu ulaşım araçlarında e, insanlar tabii sigara içilen ortamlardan çıkıyor. Belki imkanı yok, birkaç gündür üstünü değiştirmemiş.
Ama şimdi kimyasal kokular sürüyorlar.
E, sahide evet yani kimya... Hayır bir de kimyasal kokuyorlar.
Efendim şimdi
İnsanlar kimyasal olarak yani yediğimiz içtiğimiz vücudumuzdan pis ter olarak çıkıyor.
o da tamam. Ama bir de şeyi sıkıyorlar, fıs fıslar. Bunlar da birçok parfümcü kimyevi madde olduğu için benim nefesimi tıkatıyor. Ben asansöre binsem bir adam benden evvel orada sıkmış olsa ben o sonra nefes almıyorum inene kadar. Hmm. Böyle duruyorum. Çünkü o nefesi bir alsam içime bazı kere üç ay öksürdüğüm var. E şimdi hassasiyeti olan insanlar var bilmem ne.
Fazla sıkmasın diyelim, konuyu bağlayalım.
Yani fazlayı da bırak, kokuları doğal değil. Yani şu andaki kokular doğal değil. Buna da dikkat, dikkat etmek lazım.
Hiçbir şey, hiçbir şey doğal değil ki.
Ama nedir? Allah rızası için koku sürerse. Hmm. Bir de onun zıttı hadis-i şerif var. Kim Allah rızası için değil de insanlar kokumu beğensin, desinler, beğensinler veya şehvet için haramı tahrik. Yani e, kendi helal olmayan kadına kendini beğendirmek veya erkek helal olmayan bir kadına veya kadın helal olmayan bir erkeğe kokusuyla celbetmek için sürerse kıyamet günü geldiğinde mahşere kokusu e, laşenin kokusundan daha kerih gelecek.
Laşe ne hocam?
Laşe e, yani ölmüş hayvan hmm. kokusundan ki burnunu tıkamadan yandan geçemezsin yani öyle insan ölüsü de çok ağır kokar da e, o kokudan daha pis bir kokuyla gelecek. Yani mahşer öyle bir yer ki mahşer herkesin ne yaptığı ekranda.